Orada bir tek yoktu. Şimdi yapmışlar ha.
Abi burası yıllardır hani böyle
Evet, hoş bulduk.
Kıbrıs'a hoş geldiniz hocam.
Tekrar Mert Erol kardeşimle birlikteyiz. Bu sefer de Bafra'dayız. Bafra, Samsun Bafra gibi ismi.
Evet. Burası Bafra Turizm Bölgesi hocam. Kıbrıs'ta on dört on beş tane otel var burada.
Öyle mi?
Evet. Burası turistik bir yer.
Hmm.
Sahili çok güzel bir yer.
Ben Bafra'ya gelmemiştim daha önce.
Evet.
Evet, zaten oteller gözüküyor buradan.
Evet.
Burası Girne'den daha mı turistik?
Girne, burası yeni yapılanıyor.
He.
Yeni, yani beş on yıl içinde büyümeye başladı. Girne çok önceden belli büyüme içinde olan bir yerdi.
Evet, evet, evet.
Ama şu an adanın turizm bölgesi bu bölge olacak Kıbrıs'ın.
Hep bu. Hmm. İs- İskele de öyle.
Bafra Turizm Bölgesi. Evet.
Yeni binalar var. Burada da öyle.
Burası otel üzerine daha çok.
Hmm.
İskele site üzerine.
Yeni oteller açıldı.
Evet.
Hepsinde zaten kasinolar var.
Hepsi zaten bu otellerin sahipleri hep Türkiye, Türkiye vatandaşları hepsi. Orada da oteller var. Mesela Limaklar, Antalya'da da çok otel var.
Hı hı.
Artemisler, Concord'lar hep Türkiye'de bulunan otel sahipleri burada da yatırım yaptı.
Evet, evet, evet. İyi bakalım. Bir gün otellerde gezeriz başka bir zaman geldiğimizde inşallah.
İnşallah hocam.
Evet arkadaşlar, burada şimdi çok kıymetli köpekler var yine. Türkiye'den hep köpekler almışlar ama çok kazıklanmışlar. Bazı köpekler de artık işi öğrenip de ya da iyisini bulana kadar sabretmişler.
Evet, çok çok evet. Deneme yanılma çok yaşadık. Çok şampiyon diye aldık. En iyisi diye aldık. Çok yanıldığımız hayvanlar oldu. Ama şimdi sevdiğimiz ırklardan, soylardan bu hayvanları besliyoruz.
Evet, ne var bakalım burada? Büyük bir şey var.
Hocam burada yavrular var. İki tane on aylık dayağı torunu.
Ha, sen yavrular dediğin bunlar mı?
Evet, bunlar on aylık. bir Ocak'ta doğdu.
Maşallah çok yüksek ya.
Evet. Bundan bu ikisi kardeş. Bu da anneleri, dayağının kızı.
Ya bu kaç santim ya? doksan santim yakın bu.
Büyük hocam maşallah.
Ölçtün mü hiç?
Ölçmedim hocam da biz biraz işte soranlara seksen beş seksen altı diyoruz. Mütevazı davranıyoruz.
Fazla. Fazla canım.
Bu biraz daha yüksekti ama bunun ayağı bir darbe aldı. Koşarken ağaca çarptı. Şimdi tedavi aşamasında. Bunlar iki kardeş.
Bu da güzel. Güzel yavru olacak bunlar.
Evet.
Anaları kim bunlar?
Bunların anası hocam burada. Dayağının orijinal kızı. Dayağının bacısından çıkma. Nacmi kardeşim sağ olsun bize bu yavru köpeği hediye etti.
Dayağının yeğeni.
Kızı hocam.
Öyle mi? Kendi bacısına mı çıkıyor?
Evet, kendi bacısına çekiyorlar.
Bu yeğeni e, kızı oluyor.
Köpek çok güzel dişi.
Evet.
Çok harika.
Hocam dişler filan bunun bir dişiye göre ben görmedim yani.
Hançer.
Daha böyle
Maşallah maşallah.
eniklerin de hocam bu şekilde çok üst düzey dişleri var. Diş yapıları var.
Evet.
on aylık. Yani büyük köpekler gibi çok farklı.
Abi çok felaket olacak. Bir şey söyleyeceğim.
İşte bu
Bu dayağının yavruları biraz geç açılacak herhalde. Çünkü dayağı soyu biraz yumuşak huylu bir.
evet. Çocukken biraz daha oyuncular şeyler. Ama bir torunu daha var. O da ana tarafı çok sert diye aşırı sert.
Hmm.
Sizin Yarma Gül'le Tosun Ağa'nın kızından çıkma bir annesi.
Evet.
O acayip sert. Bunlar gibi değil yani. Yavruyken de o çok sertti.
Bunlar, bu köpek çok büyük ama arkalarında sorun var.
Hocam o dizini, şu dizini ağaca vurdu koştururken. Şurada bir şişlik var.
Ha.
Ondan dolayı şimdi antibiyotik tedavisi yaptık. Kortizona döndük. Oradaki şişlik inecek yavaş yavaş. Bunun o rahatsızlığı var.
Yani bunlar rahat doksanın üstünde bu yavru ya.
Yani bunu dedesine çok benzetiyorum, dayağıya. Bu da bizim şeyimiz, Osimhen'imiz.
Şimdi arka sol bacağını basamıyor, sağa yükleniyor, sağa da zorluyor.
Evet. Normalde ikisinin de basarları aynı.
Bak bunun basarı daha düzgün gibi, evet.
Evet. Bu da normalde öyle ama darbe aldığı için biraz şey oldu.
Ama anne çok güzel ve anne dayağı gözlerin aynısı.
Evet.
Fazla yanına yaklaşma, gel böyle. Kendi bozuyor. Gözler, bakışları dayağı.
Evet hocam.
Ve müthiş güzel bir yakışıklı dişi. Tam işte bunları öbür köpeğe erkeğe çektiğin zaman müthiş yavrular alacaksın.
İnşallah hocam bir dahaki batımda kızanda. Bu da bir de senede bir kere geliyor kızana.
Evet.
A,
Ağzın, kafanın güzelliğine baksana. Ne kadar güzel maşallah.
siz dayağı canlı da gördünüz hocam.
Tabii ki.
Benziyor mu çok bilmiyorum da biraz biz benzetiyoruz.
Bakışları benziyor.
Evet.
Ben de benzettim.
Mesela dayağının da kuyruğunda yarısı siyah. Bunun da o özelliği var.
Bu daha böyle açık renkli bir köpek.
Evet. Doğrudur hocam. Siz yakından gördünüz.
Fiziği çok düzgün. Bunun daha rengi güzel ama dişi çok beğendim. Bak Sinyor Vampir'in kızı da çok güzeldi. Bu da çok güzel.
Evet. İşte o kanları inşallah birbiriyle karıştıracağız.
Tabii tabii tabii.
Bunlardan çıkanları.
Zaten müthiş bir şey olur. Çünkü aynı köyün köpekleri onlar.
Evet. Dayağıyla Sinyor Vampir üzerinden.
Akrabalıkları da var aslında.
Evet. Biz de o ırklardan üretim yapacağız.
Evet bunlar bunlar çok acayip çıkmış. Yani bunların babası şimdi şey mi?
Evet. Hocam bunların babası, ben yavruyken dayağdan gebe bir dişi getirdim. Reşo'yla ahtımlı katil ırkı.
He.
seksen beş santim bir dişiydi. O vampirden biraz daha yüksekti. İki erkek aldım oradan doğumdan. İki erkek yavru yaşattım. Bendeki maalesef geçen yazın öldü.
Hı.
Ben de kardeşini sattıydım Lefkoşa'da bir abimize yavruyken.
Evet.
Babaları onlar. Gene Dayağı'nın oğlu var hocam.
Babanın, babanın resmi var mı sende?
O tam beyaz.
O da, o da mı dayağının oğlu?
Evet, o Dayağı'nın oğlu. Anaları farklı. Onu bununla işledik. Bu yavruları çıkarttık.
Hmm.
Yani bunun yavrusu değil sonuçta.
Bunun yavrusu hocam.
Şunun.
Evet, bu dişinin yavruları.
Ha, onu çektin. Bak, tamam anladım.
Evet. Dayağının başka bir oğlunu dayağının farklı anneden kızına çektik. Bu dişinin yavruları bunlar. Bir yavrusu daha var erkek. O da bembeyaz.
Allah Allah.
Bir arkadaşımız da hediye ettik ona. Bu biraz alabula.
Yani babaya, babaya çektin.
Evet, o babaya çekti.
Onun da varsa resmi videosu alalım.
Tamam hocam.
Ama müthiş büyük olacak.
O da bunlar gibi cüsseli, heybetli. Evet.
Müthiş. Çok acayip. Bunlar biraz değerli gibiler ha. Değerliye benziyorlar sanki.
Evet hocam.
Maşallah var. Burada değerlinin de bir şey var da.
He, bu bir arkadaşımız da hocam. Değerlinin torunu var. Değerlinin oğlu Karabaş'ın kızından çıkma. Afyon'dan getirdik onu. Çok güzel bir kızı var. Ondan da yavrular aldık.
Evet.
Bir şekilde bu kanlarla değerli, senior vampir, dayağı, bu kanlar üzerinden üretim yapmaya çalışıyoruz. Güzel hayvanlar çıkartmaya çalışıyoruz. Eşimize, dostumuza da hediye ediyoruz. Kendi hayvanlarımız da var. Onlarda da kullanıyoruz.
Bir koyunların yanında da bir geçelim.
Evet. Güzel karakterli hayvanlar.
Evet, evet. Maşallah.
Aldın tasmayı. Babuş, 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 babuş. Babuş. Benim aslan oğluma. Hep kapımıza koyun vardı. Eksik etmedik. Bunlar melez. Yani sakız da var. İs- İsrail'de var. Hep kırma. Şerefsiz. Dur babuş, dur. Gel bakayım. Gel. Hayır. Çıkmak yok. Hocam bunu kilitleyeyim, garantileyim. Dur oğlum. Bu adamcı hocam. İçeride mi durayım ben çekimde?
Yo, dışarı çıkar.
Çıkartayım. Dur babuş, dur. Gel. Dur oğlum gel. Huk gel. Gel babuş gel. Gel gel gel. Dur Huk. Allah. Huk. Oğlum dur. <clears throat> Ama dur. Gel buraya. Hayır. Gel. Gel. Hayır. Enikleri boğar. Dur babuş. Gel buraya. Gel. Huk gel. Gel oğlum gel. Sakin ol. Gel babuş gel. Ha. Ha. Dur bak. Dur. Oğlucum. Sakin ol. Dur babuş dur Huk. Huk. Gel buraya.
Oraya tak.
Hop.
Ha.
Evet.
Tamam.
Hocam çok güçlü bir hayvan. Zapt etmekte de zorlanıyoruz.
Evet evet. Şimdi bu bizim Horasan'daki Mutlu'nun köpeği mi?
Dayağı. Evet hocam.
Küçükken çektiğim.
Evet hocam orada evet bir yaşındaydı.
Bir yaşında mıydı o zaman?
Şimdi iki buçuk yaşında.
Şimdi bu yaz değil, bir önceki yaz.
Evet.
Evet.
Şimdi iki buçuk yaşına geldi. Damızlıkta Yarmagül.
Bir dakika, orada da adamcı dediler. Bana bir şey dememişti.
Orada yapmıyordu.
Yap.
Ama burada yapar.
He.
Yani size de şey yapar.
Abi köpek.
Stresli burada çok.
Abi bir şey söyleyeceğim. Köpek acayip boyun. Bir de çok soğuk bir yerden çok sıcak bir yere geldi.
Evet evet çok.
Erzurum Türkiye'nin en soğuk yerlerinden bir tanesi.
Bunun kardeşi hocam biz Temmuz Ağustos ayında getirdik. Hayvan o yolculukta pet taksi arabasında geldi, burada kanser oldu. O stresten. on bir on iki saat yol çekti. O yüzden bunu serin zamanlarda kardeşini getirdik.
Evet.
Damızlıkta kullanalım.
Müthiş bir köpek ya bu. Kafa mafa, boyun. Allah nazardan saklasın.
Diş yapısı da hocam.
Üf, maşallah. Felaket ya bu köpek tuttuğu gibi bağırtır.
Aferin oğlum.
İyi bir soyu var. Yani Tosunağ'ın e, kızından çıkma değil mi?
Kızından. Evet.
Oradaki ağaçta bağlı adamcı dişinin yavrusu.
Evet hocam.
Evet, o da bizim e, Yarma Gül'ün kızıydı.
Evet.
Çok müthiş bir köpek oldu. Bir de bu köpek burada hiç köpek tanımıyormuş değil mi?
Hocam gözünün görmesi, açık olması maalesef kötü sonuçlara yeterli oluyor.
He.
Acayip sert. Yani dayağı karakteri değil.
Evet.
Daha çok Yarmagül, Tosuna o tarafa çekmiş karakteri.
Evet, onlar.
Çok sert. Genelde dayağının yavruları böyle karışmazsa köpek karışmaz. Ama bu gözünün görmesi
Tosunağa da Arpacı Dayı'daki e, eski Çelik'in oğlu Krom Çelik ve A M G Çelik'in oğlu Krom Çelik'in kardeşi.
evet. Evet.
Antepli Çelik diye geçerdi o. Yoksa Antepli Çelik'in oğlu muydu? İşte öyle bir şey. Yani bir dönemde A M G Çelik de A M G Çelik'in oğlu Krom Çelik bendeydi. Arpacı Dayı'dan almıştım. Sonra tekrar kendisine hediye ettim köpeği.
Evet hocam.
Onun da yani bir taraftan iki taraftan da hem anne tarafından anneannesi hem de babasının kardeşi de yine bizim beslediğimiz köpeklerden, bizim soyumuz sayılır.
Evet hocam. Çok kaliteli, çok kaliteli hayvanlar. Ben böyle bir köpeği hayatım boyunca bir kobra diye bir köpeğim vardı. Kobra, onda yaşadım. Aynı duyguları ikinci defa bunda yaşıyorum yani. Arada çok köpek besledik, çok köpek aldık, çok köpek büyüttük.
En sonunda doğru köpeği buldum.
Bu köpek, bir o köpek bende çok içimde kaldıydı. Bir de bu onun yerini tuttu yani. Ben her zaman diyordum tutmaz hiçbir köpek ama bu hayvan onun yerini aldı benim gönlümde.
Zaten siz anlaşmışsınız, sonra da gelin vazgeçti.
Evet, ilk aldık. Adem arkadaşımızı aldık. Bir miktar. Sonra bunu orada bir maç attılar. Büyük bir köpeği dövmüş. Bize parayı geri gönderdiler. Vermediler köpeği.
He.
Sonra diğer kardeşinde biraz rahatsızlar yaşandı. Biraz sorunlar olunca yavrusunu da alamadık.
Biraz da biz de üstlerine gittik. Sağ olsunlar kırmadılar. Bu hayvanı verdiler bize. Bunun kardeşi de tam bunun kara, kara kırçıl hali, çoraplı hali daha çok Tosun Ağa'ya benziyor. Bu biraz daha siması <clears throat> daha, daha çok anımsatıyor Tosun Ağa'dan çok.
Hmm. Evet, evet. Evet.
O biraz daha Tosun Ağa.
Müthiş bir köpek.
Evet.
Şu anda iki buçuk yaşında. Bu kış ya da bu kış sonunda tam köpek olacak.
Olacak hocam inşallah.
Sen böyle biraz gel bakalım. Bir de çok adamcı değil mi bu?
Öyle çok hocam. Yani iddia ediyorum siz her köpeği elliyorsunuz ama bu köpek zor. Çünkü stresli bir hayvan. Stres yapıyor. Stresten yani saldırgan.
Allah'tan kayışın güzel ha.
Bu iş.
Kayışın güzel.
Bunlar da hocam Sefa Usta.
Kayış belli. Sefa Usta kayış.
Evet, Sefa Usta kaliteli güzel şeyler yapıyor.
Yani tasmayla sıyırsa var ya yine dalar. Öyle bir köpek.
Evet.
Maşallah çok değişik bir köpek. Gel bakayım gel.
Bunu hocam Allah isterse bu kışın
Sen böyle bir yaklaş bakayım. Ben ne bir şey diyecek.
Değil mi?
Yok yaklaş derken. Heh.
Tamam. Benim oğlum.
Ama bana da çok aşırı tepki vermiyor dışarıda.
Va- vallahi vermedi hocam ama yanaşırsan tehlike arz ederse yani şey anlarsa onu algılarsa saldırabilir.
Önüne bir tasma daha tak bakayım. Sen tasmayı sıyırmasın.
Tamam.
Öyle bir yaklaşayım ben ona. Oradaki tasmam vardı ya, içerideki tasma.
Ha. Ama şimdi Adem onu geçsene bana. Ben gidersem bu sıyırtır bunu.
Evet. Gel.
Ben diyor yiyemiyorum kuzu kellesini diyor ona nasıl yedireyim?
<laughs> Gel bakalım böyle. Gel sen böyle gel.
Gel oğlum.
Kamerayı tut. Ben bir yanına doğru yaklaşayım artık.
Tamam hocam.
Bakalım ne yapacak. Gel oğlum tamamsın. Gel. Gel bakayım. Gel. Korkuyor.
Evet.
İnsandan korkuyor.
Evet.
Gel.
Stresi var.
Gel bakayım. Gel. Sakin. Bak korkudan saldırıyor görüyor musun? Kuyruk altta.
Evet hocam. Çok çok stresli.
Kuyruk altta. Evet aslında kendi güveni olsa sevdirecek de korkusundan saldırıyor.
Evet.
İyi, iyi adamcı. Manyaktır. Manyaksın. Sen ne oldu? Ne oldu oğlum sana? Gel böyle yakına gir. Biraz daha çek. Çılgın.
Babuş.
İyi manyak ya.
Hocam aynı anası gibi saldırmıyor mu? O şeye saldırıyordu ya Horasan'da.
Evet evet. Rufai abi.
Aynı.
Rıfai abi hissetmiş kötü biri olduğunu. Senin kötü biri olduğunu hissetti mi acaba? Ne yaptı?
Bırak oğlum.
Bak. Abi bu işte bir keramet var. Hayvanların diyor içgüdüleri farklı abi.
Erkekten önce.
<laughs>
Ya bu daha manyak ama bu korkudan saldırıyor. İnan bana.
Evet.
Yani insandan çekiniyor bu biraz. Yani kendi korumaya alıyor daha doğrusu.
Evet. Babuş. Hanımıma. Hanım benim oğluma. Getir ayım buraya. Gel buraya kadar yanaş. Hop.
Yo tutar tutar. Gel. Kattar gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Buk.
Kendi burada belli etti ya.
Buş. <laughs> Anladı onun yavru olduğunu. Kanır beni şimdi gel. Oğlum. Bırak bana. Buş.
Hmm.
Bu on aylık dayı ırkı torunu. Bu da iki buçuk yaşında dayı ağa torunu.
Tamam biraz çek bunu. Çek.
Buş. Hadi oğlum. Huk. Hadi.
Arkadaşlar yine bu bahçelerde de Kıbrıs'ta çok önemli kanlar birleşmiş. Tosun Ağa, Dayı Ağa ve başka ne vardı işlerinde?
Senior Vampir, Reşo.
Sinyor Vampir. Evet evet çok önemli. Reşo da çok önemli bir damar tabii Denizli'den.
Evet.
Ve altı çalışan köpekler bunlar. Dayağının mesela altı doğru dişlerle eşleşmesi lazım. Çok çalışıp çalışmadığı belli değil ama iyi köpekler de geldi bugüne kadar. Senin de Allah gönlüne göre vermiş.
İnşallah hocam. Yaşayıp göreceğiz bunlarla.
Evet çok da güzel bir köpek almışsın. Bildiğimiz de bir köpek. Çok güzel bir hayvan. Bak sahibine ne kadar bağlı. Çok aşırı sert bir köpek. Bunlar da çok iri olacaklar. Bunlar daha çok, bu değerliye benziyor değil mi?
Evet hocam.
Sanki büyüyünce değerli gibi olacak.
Ama değerli yok onda. Reş, evet.
Değerli yok ama tipi benzemiş ona.
Reşo'yla ahtımlı katil hem daya.
Evet evet çok güzel. Allah gönlüne göre vermiş. Seni tebrik ediyorum.
İnşallah hocam.
Güle güle besle.
Sağ olun, var olun hocam. İnşallah hocam.
Tanıştığımıza çok memnun olduk. İnşallah ara ara Kıbrıs'a geleceğiz.
Biz de hocam.
Daha çok görüşeceğiz.
İnşallah hocam.
Allah izin verirse.
Her zaman bekleriz.
Evet evet.
İnşallah.
Hadi Kıbrıs'tan herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Hoşçakalın.
Şaka.
İyi manyak ya.
Hocam aynı anası gibi saldırmıyor mu? O şeye saldırıyor.
Rufai abi hissetmiş kötü biri olduğunu. Senin kötü biri olduğunu hissetti mi acaba? Ne yaptı?
Bırak oğlum.
Abi bu işte bir keramet var. Hayvanların diyor içgüdüleri farklı abi.
Erkekten abi.
<laughs>